Türkiye Emekliler Derneği Çorum Şube Başkanı Hıdır Kınıklı kayıt olmadan aidat aldıklarına dair söylentilere cevap vererek bize çamur atıyorlar, kimden öyle bir para aldıysak gelsin çıksın karşımıza diye tepki gösterdi.
Değerli basın mensupları, bugün için
Kınıklı üyelerinin katılımı ile bir basın toplantısı düzenleyerek gündeme ilişkin bazı açıklamalarda bulundu.
bizleri yalnız koymayıp buraya toplandığınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bazı kişiler tarafından derneklerine çamur atıldığını kaydeden Kınıklı, Türkiye Emekliler Derneği bazı kişiler tarafından kayıt olmadan aidat alınır ve her ay para kesiliyor diye sahte bilgi verilmektedir.
Değerli basın mensupları, emeklerimizin
Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Üyelerimizden yılda bir kez 18 lira olmak üzere genel merkez tarafından kesilmektedir diye konuştu.
bu vesileyle Türkiye Emekler Derneği bazı kişiler tarafından efendim bize efendim aidat alıyor. Hayır, aidat yok bizde. Efendim biz senede bir sefer Türkiye Emekler Derneği Genel Merkezi tarafından cüzi bir para bir sefer kesiliyor. Bunun dışında ne para alan var, ne para veren var. Konut dalında da bizim ne para alma yetkimiz var, ne para verme yetkimiz var. Sayın Belediye Başkanımız toplayacak inşallah halkımızı, konuşmasını yapacak, bu konutlarımızı uygulayacaktır. Üçüncüsüne geldin miydi? Bizim emeklerimiz kayıt olmadan aidat alıyorlar. Hayır arkadaşlar, biz kayıt olmadan hiçbir kimseden bizim genel merkezimiz para kesemez. Çünkü Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından bizim paralarımız kesiliyor.